Dik koordinat düzleminde iki köşesi x ekseni üzerinde, diğer iki köşesi de parabol üzerinde bulunan bu parabol ile x ekseni arasında kalan dikdörtgenler çiziliyor. Buna göre en büyük alana sahip dikdörtgenin çevresi kaç birimdir diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu parabolü düşünmemiz gerekiyor. Parabolümüze baktığımız zaman 27 eksi x kare, burada x'li terim yok. Yani r'si 0. R'si 0 olması demek bu parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde. Dolayısıyla bu parabol y eksenine göre simetrik. Bir grafiğini canlandıralım kafamızda. Nedir? Kollar aşağı doğru. X'e 0 verirsem y'si 27'den geçecek. Şöyle bir parabolümüz var. Evet. Bu parabol arkadaşlar y eksenine göre simetrik olduğuna dikkat edin. Y eşittir 27 eksi x kare. Şimdi diyor ki iki köşesi bu parabol üzerinde, iki köşesi x ekseni üzerinde olan bir dikdörtgen çiz. Çiziyorum hocam. Bir tane dikdörtgen çizdim. Bu dikdörtgene dikkat edin. Biraz yamuk çizdim ama burada siz bu parabolün tepe noktası y ekseni üzerinde olduğu için parabol y eksenine göre simetrik. O zaman çizdiğimiz bu dikdörtgen de y eksenine göre simetrik olacak. Dolayısıyla şu iki parça eşit. Ve bu dikdörtgenin alanının en büyük olması için çevresi nedir diyor. Şimdi fonksiyonu belirleyeceğiz. Bizden neyin en büyük olmasını istiyor? Dikdörtgenin alanı. O zaman bizim oluşturacağımız fx fonksiyonumuz aslında dikdörtgenin alanı arkadaşlar. Evet. Peki nereden başlayacağız? Önce şu nokta benim dikkatimi çekiyor. Bu nokta parabol üzerinde mi? O zaman parabolün denklemini sağlayacak. Yani bu noktaya x'e 27 eksi x kare diyebiliriz. Dolayısıyla arkadaşlar burası x kadarsa burası 27 eksi x kare olacaktır. Burada x. Dolayısıyla bu parabolün alanını oluşturabiliriz artık. Bizim fonksiyonumuz nedir hocam? 2x çarpı 27 eksi x kare. İşte bizden bu alanın en büyük olmasını istiyor. Bu fonksiyonun en büyük değerini bulmak için yerel max noktasını bulacağız. Yani türevini alırız arkadaşlar. Türevini almadan önce isterseniz 2x'i dağıtalım. İşlemimiz daha kolay olur. Evet, fx'imiz 54x eksi 2x küp oldu. Al şimdi türevini. 54 eksi 6x kare. Buradan x kare eşittir 9. X 3 gelecektir. Fonksiyonun en büyük alana sahip olması için x yerine 3 yazmam gerekiyormuş. Ama bizden alanı sormuyor. En büyük alanlı olması için dikdörtgenin çevresi ne olur diyor. Tamam, dikdörtgenimiz bu değil miydi arkadaş? Şurası 2x, burası 27 eksi x kare. X yerine 3 yazarsam artık bu dikdörtgen ne olur? 6'ya 27 eksi 9'dan 18, 18, 6. Çevresi ne olur hocam? 24, 48 olur.